Üçüncü sınıf bitti. Yeni sınıfımıza dördüncü sınıfa geçiyoruz. Yepyeni heyecanlar, yepyeni başarılar bizleri bekliyor. Yeni sınıfınızda bizler yine sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Derslerinizde, Türkçe'de, matematikte, fende süper konu anlatımları, süper canlı yayınlarla yepyeni başarıları birlikte yakalayacağız. Şimdi tatil zamanı, dinleniyoruz, enerjimizi depoluyoruz, arkadaşlarımızla buluşuyoruz, geziyoruz, tozuyoruz ve ardından da dördüncü sınıfa harika bir başlangıç yapıyoruz. Ama yaz tatilinde sizlere çok güzel bir sürprizimiz var. 7 Temmuz'da sizlerle birlikte 3'ten 4'e kampında yeni sınıfımıza mükemmel bir başlangıç yapacağız. Nasıl mı? Gelin birlikte bakalım. 3'ten 4'e hazırlık kampımızda kampa ismini veren bu mükemmel seti kullanacağız. Setimizin arkasında 4. sınıf yol haritamız var. Bu bizim başarı yolumuz. 1. dönemde, 2. dönemde katılacağımız kamplar her biri burada tek tek yazıyor. Ve aynı zamanda setimizin içerisinde 3'ten 4'e hazırlık kitabı ve 0'dan 4'e konu anlatımlı soru bankası var. Gelin isterseniz setimizi açalım. Hadi beni aç demiş zaten. Hemen açıyorum ve içerisinden o güzel kitapları çıkarıyorum. Birincisi kampa ismini veren 3'ten 4'e hazırlık kitabı. Arkadaşlar bu kitap gerçekten efsanevi bir kitap. Neden? Çünkü içerisinde Türkçe, matematik, fen konularını 4. sınıfta göreceğimiz için güzel bir şekilde 3. sınıf tekrar yapıyoruz. Nasıl yani? Şöyle oluyor. Diyelim ki 3. sınıfta biz sözcük anlam konusunu gördük. Bunu 4. sınıfta da göreceğiz. O zaman güzel bir şekilde tekrar ediyoruz ve 4. sınıfa harika bir başlangıç yapıyoruz. Ya da matematikten açalım mesela uzunluk ölçümü. 4. sınıfta da göreceğiz bu konuyu. Ama öğretmenim 3. sınıfta da gördük. O zaman 3. sınıfı güzel bir şekilde tekrar diyoruz ki 4. sınıfa harika bir şekilde başlayalım. Türkçe'de, matematikte, fende 4. sınıf konularımızı 3 ile bağlantı olarak tekrar ediyoruz ve burada soruları çözerken hata yapabiliriz. Karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerimizden özel ders adına dinleyebilirsiniz. 3'ten 4'e hazırlık kitabı ince mintoş bir kitap. Çünkü yaz tatilinde bu kitapla güzel bir şekilde kampımızda başarıdan başarıya koşacağız. Bir de 4. sınıfta da bizim en büyük yardımcımız olacak olan 0'dan 4'e tüm dersler konu anlatımlı soru bankası var. Bu kitap efsanevi bir kitap çünkü içerisinde Türkçe, matematik, fen, sosyal, din, İngilizce bütün dersler var ve hepsini sıfırdan öğretiyor. Öğretmenim biz 0'dan 4'e geçmiyoruz ki 3'ten 4'e geçiyoruz dediğinizi duyar gibiyim. Hiç endişelenmeyin. Bu kitap sizlere konuları solda konu, sağda bu konuyla bağlantılı soru, konu, soru, konu, soru şeklinde tane tane gösteriyor. Size kendinizle çalışabilecek şekliyle harika konu anlatımları sunuyor. İnfografikler, resimler, her biri sizlerin konuları daha iyi anlamanız için bütün derslerde var. Mesela hemen şöyle neye geçelim? Mesela bu fenmiş. Maddeyi niteleyen özellikler. Güzelce bu konuyu anlatıyor. Ardından bununla alakalı sorular geliyor. Saf madde ve karışım. Çok eğlenceli bir şekilde anlatıyor. Ardından bununla alakalı sorular geliyor. Soruları çözerken yine mutlaka çözümlerini izlemeyi unutmayın arkadaşlar eğer hata yaparsanız. 0'dan 4'e tüm dersler konu anlatımı soru bankası ve 3'ten 4'e hazırlık kitabı bu setin içerisinde sizleri avantajlı bir şekilde bekliyor. 7 Temmuz'da 3'ten 4'e hazırlık kampımızda görüşmek üzere. Şimdiden hepinize iyi tatiller. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.